Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra bugün sizlere annemin çiçekleriyle geldim. Annemlerdeyim. Zeytin toplamaya gelmiştim. Onun çiçeklerini sizlerle paylaşayım istedim. Şöyle şu sardunyanın güzelliğine, renginin güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel. Gül sardunya. Onun rengi ayrı bir güzel. Bu sakız sardunya. Bu mevsimde böyle güzel güzel açmışlar. Şunların güzelliğine bakın. Bunun rengi yansıtmıyor tam rengini. Daha da güzel bir rengi var arkadaşlar. Şu pembenin güzelliğine. Hepsi ayrı renk. Bunlar da böyle bu renk. Mesela bunun renginden şunun rengi farklı. Aynısı. Şunlar ceylan gözleri. Artık onların açılması geçti. Şöyle kalan şuralar açmaya hazırlanıyorlar. Burada da bir kalan şu var. Şunun güzelliğine arkadaşlar, maşallah. Çok güzel.
Şuna bak. Muhteşem büyümüş. Çok güzel de renk almış. Benim favorim bu sardunya. Şöyle bir de uzaktan çekeyim. Toplu olarak. Kısa bir video olsun istedim arkadaşlar. Hoşça kalın. Beğeni, beğeni ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.